Yiyorum. Tadıma var canı yanıyorum. Hepiniz hoş geldiniz abi. Dekolte yakışmış, sağ ol bebeğim, senin için. Ben Trakyalıyım. Onlar iyice karışıyor kafanızda. Bana Beylikdüzü'nde oturuyorum diye Tekirdağ'da şaka, oturuyorsun şakası yapılıyor.
Bir de maço yaptığım için
Herhangi bir yerde Urfa'yla Diyarbakır'la ilgili bir şey olduğunda beni etiketleyip abi sizin oralar diyorlar. Ulan benim hiç alakam yok. <laughs> Şimdi bir erkeğin seksi gelişi bam bam bak yürürsün böyle dümdüz. Şöyle yürürsün. Bu nasıl geliş bak? Bir de şu dansı anlamıyorum. Şimdi bu bir modern bir danstır tamam. Hani bilmiyorum ama. Bu biraz komedisi yani. Bu bir bir kamşat komedisi yani.
Kıyametin gelmesine gerek yok. Kıyamet bu chatte yani şu anda. Bu ne, bu nedir lan?
Ne kıyamet?
Bu nedir?
Demek ki demek ki zina o kadar da yaygınlaşmamış arkadaşlar.
İnsanların anal seks yapmaması mı kıyamet? Yo benim chatimde yaygındır.
Bunlar anal seks için
Ay geliyor. Allah! Sen orospu seni. Geliyor. Allah! Sen orospu. O şimdi otur üstüme. O zaman quick quick sperm geliyor. Ne oluyor oğlum bana bugün? Quick spam geliyor diyecektim. Quick sperm gelmiyor arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir kapı demek arkadaşlar. Tuvalete gidiyorum, zart zart bırakıyorum, birazdan geliyorum, bekliyorum.
Verdi, verdi, verdi. Verdi, verdi, verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Und Herbst, denn deine Wurzeln wachsen tief bis in mein Herz.
Hepiniz ayıkalın.
Verdi, Verdi, Verdi.
dünyada en çok aranılan porno janrası e, cuckold idi geçen yılın. Bu yılın top porno janrası sizce nedir?
Anal abi, ne olacak?
Oh bebeğim, neden quality low'da lan medium olsun? Allah Allah. Sizlerdeyim. Türkçesi yok, Kürtçe de yok bebeğim. Merhabalar. Su mu? Ee, biz su söylemedik. Sen beni trollüyor musun şu an? <laughs> Ya ama trollüyormuş gibi konuşuyor oğlum. Sen beni trollüyor musun şu an diyorum. O da diyor ki yok efendim estağfurullah. <laughs> Bak yine arıyor. Gürcan Pide buyurun.
Eren Bey merhabalar.
Merhabalar.
Beyefendi e, klima servisinden geliyorum ama ben.
<laughs> Pezevenk numaramı nereden buldun? Halkla dalga geçilmeye başlandığını inanıyorum. Ve komik değil. Hiçbir şey yok. Ha burada var. Ananı avradını. Ceho neden yayın açmıyor? Ben ne bileyim amına koyayım Ceho'yu mu tanımışım? Ben açtım işte.
Yok bir şey yapmayacağım, korkma. Abone ol lan. Allah kahretmesin, olmayın lan.
Şimdi chatten de e, tabii ki şeyler başladı yine. Nasıl yani? Et yemin mi diyorsunuz? Nasıl et yemem? Et yemem lazım. Her gün en azından bir tane kaburga götürmem lazım.
<laughs> Ya bunun oynayış şekli bu mu? Şu mu? Ya, oyunlarımız var. Şimdi e, dedim ki oğlum bana oyun oynatacaksan içine kar olmaz. <laughs> O dedi ki abi yok öyle oyun kalmadı dedi. İşte Five Deaths vardı dedi. Onu dedi hepsini dedi yatırdınız size dedi. Maç. Kontrol sende. Ya zaten.
Gecenin
Bugün yayın bitmiş olabilir. Bir anda kalkarım.
Tages, Bruder, schenkt sie mir ihr Herz. Hab keine Angst vor ihren Dornen und den Schmerz. Meine Verdi ist es wert. Ist es wert, dass ich ihr Liebe und Vertrauen schenke.